Herkese merhaba. Bugün size pirantech C B yüz yedi C modelinin buharlı temizlik makinesinin tanıtımını yapacağım. İyi ki almışım dediğim bir cihaz. Ben gelir gelmez hemen kullandım. Hatta şunu da şöyle çıkartayım. Ee, çok da memnun kaldım. Daha önce neden almamışım dediğim, ben bir yıldır hani, e, diğer ürün mü bu ürün mü arasındaydım. İyi ki bunu almışım. Yerli bir firma. Ee, çok da güzel bir notla gönderiyorlar. Gerçekten de bu not için, ilgi ve alakaları için, geri dönüşleri için çok ama çok teşekkür ediyorum. Müşteri hizmetlerini de aradığınız zaman size çok güzel cevap veriyorlar. Asla baştan savma bir iş yapmıyorlar. Aparatları da muhteşem arkadaşlar. Şuradan hemen aparatları tanıtayım. Bu küçük aparatımız bizim elimizin giremediği en küçük noktaya buhar püskürterek temizleme yapıyor. Ee, hemen şu kablo sarmak için hemen şöyle göstereyim. Şuraya takacağız ve ürünümüzün kablosunu sarmış olacağız. Su kabımız var. Temizlik bezlerimiz var. Ee, şu halı mop görevini gören, halı ve parkeleri silen aparatımız. Bu aparatımıza şöyle bir özelliği var. Ütü de yapabiliyormuş. Perdelerimizi ve, e, diğer ürünlerimizi ütü yapabiliyormuşuz. Hem ütü başlığı hem de cam silme aparatı bu. Şimdi birazdan camları sileceğim zaten. Şöyle hazırladım. Orada da videomu çekerim. Orada da göstermiş olacağım. Ee, mop özelliği görürken halılarımızı silmek için de bu başlığı kullanacağız. Şöyle bir paslanmaz çelik, e, şeyimiz var. Fırçamız var. Bir de şu şekilde plastik olanı var. Çizilecek olan yüzeylerde bunu, çizilmez olan yüzeylerde de bunu kullanabileceğiz. Uzatma borularımız. Bu üründe uzatma borularımızı da şuraya şöyle hemen göstereyim. Bir saniye. Şu kısma borumuzu oturtamadım. Taktım. Bu kısma böyle yaptığımız zaman ütü askılı olarak kullanabiliyormuşuz. Kullanmak istediğimiz, hani ütülemek istediğimiz gömleğimizi ya da herhangi bir ürünü askılık olarak da burada askıda ütüleme yapabiliyormuşuz. En çok bu özelliğini çok merak ediyorum. Gerçekten de hani o ütü görevini nasıl yapacak, çok çok merak içerisindeyim. Hemen bir de teknik özelliklerinden bahsedeyim. beş metre kablosu var. dört bar basınç sistemi var. Ee, şöyle söyleyeyim. Bakın şuradan basınç ayarını siz kendiniz istediğinize göre ayarlıyorsunuz. Şuradan ileri bastığınız zaman devamlı basınç veriyor. Basmak istemezseniz bu böyleyken şuradaki kilidi şu ileriye ittiğiniz zaman daimi basınç veriyor. Sizin burayla işiniz kalmıyor.
yüz on dereceye kadar e, sıcaklığı artıyor. Su bir buçuk litre haznesi var. beş altı dakika içerisinde de ısıtma işlemini yapıyor. Bu şekilde söyleyeyim. Bir de şundan bahsedeyim. Daha sonra temizlik videosu bir sonraki videoda aparatlarında nasıl kullanıldığını göstermiş olayım. Makineniz sıcak, kapatacaksınız. Kapattıktan sonrası bu önemli bir püf nokta. Borunuzu sıcak olduğu için makinayla beraber dik bir şekilde soğutacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. Firma bunu öneriyor. Kesinlikle diyor hani e, katlı bir şekilde borunuzu soğutmayın. Bu şekilde cihaz soğuduktan sonrası borunuzu katlayabiliyorsunuz. Evet, ben size şu mopun da nasıl kullanılacağını göstereyim. Şimdi mop ayarımızda arkadaşlar şöyle iki tane mandal var. Bu iki mandalı kaldırıyoruz. Bunun bir güzel özelliği de var. Kendi bezlerimizi de kullanabiliyoruz. Ben yedek bezi de aldım ama kendi bezlerimizi de kullanabiliyoruz. Şöyle ikiye katladıktan sonrası mopu üzerine yerleştiriyoruz. Burayı bu tarafa aldık, kapattık. Burayı aldık, kapattık, sıkıştıralım. Ben dün banyomda fayanslarımda kullandım. Gerçekten de çok işe yarıyor. Hatta bezi şimdi bu kısım kirlendiği zaman katladığınız zaman arka tarafı çevirdiğinizde de diğer tarafı kullanabiliyorsunuz. Halı içinde aparatı şu. Bunu böyle yaptık, taktığımız zaman da halılarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Bu aparat olmadan parkelerimizi, fayanslarımızı ya da diğer yüzeylerimizi yapabiliyoruz. Cam silme aparatı da şimdi şurada kanalları var. Buradan geçirdik. Bu da cam, duşakabin, ayna tarzı yerleri silmek için. Şöyle yaptık. Küçük bir bezimiz daha var içerisinde. Hemen o bezimize de şöyle geçireceğiz. Bununla da mutfak dolaplarınızı, halılarınızı, dediğim gibi ütü aparatı tarzında da olduğu için perdelerinizi ütüleyebiliyorsunuz. Koltuklarınızı silebiliyorsunuz. Daha küçük yüzeylerde de bu şeyimizi kullanabiliyorsunuz. Bir de şunu göstereyim. Bakın şu yan taraflarında gördüğünüz gibi zaten yerleri mevcut. Şöyle getirdik.
Şöyle çevirdikten sonra yuvaya oturuyor zaten. Bunu da bu şekilde kullanım sağlayabiliyoruz. Bir de cihazı çalıştıralım. Kullanım videoları daha sonra gelmiş olsun. Teknik özellikleri bu şekilde diyelim. Şimdi cihazımızda şu şekilde bir su doldurma yeri var. Burası sıcak olduğu zaman kesinlikle açılmıyor zaten. Emniyet valfi var. Ee, bir on beş dakika soğumasını bekledikten sonrası açabiliyorsunuz. Ee, firma içerisine hani, e, normal su ve sirkeli suya müsaade ediyor. Deterjan kullanmıyoruz. Şimdi ben çeşme suyu doldurmuyorum arkadaşlar. Kireçlenme olmasın diyerekten içme suyu kullanıyorum. Bilginiz olsun. Bu benim tedbirim ve bu sefer de sirkeli su kullanacağım. Bu şekilde suyumuzu buraya dökeceğiz. Bir buçuk litre su alıyor. Evet. Ben suyumu döktüm. Kapağını sıkıca kapatabilirim artık. Kapattıktan sonrası hemen şöyle fişimizi takalım. Bu arada şeyi fark ettim. <laughs> Fişi takalım derken askılık olarak burayı da kullanıyor olabilirdik. Ben daha yeni ön tarafa taktım ama zannedersem o aparat buraya geliyordu. Şu an hatırladım. Bu da bir dipnot olsun. Ee, cihazın arka kısmında on off tuşu var. Cihazımızı çalıştırıyoruz. altı dakika bekleyeceğiz. beş altı dakika içerisinde ısınıyor. Isındıktan sonrası burası yeşil oluyor. Su bittiği zaman artık zaten püskürtmeden de buharından da algılıyorsunuz. Burası kırmızıya dönüyor. Kullanım sağlarken ara ara bu yeşil ışık sönüyor arkadaşlar. Burada hiç su ol, şey, hiç ışık olmuyor. Korkmayın, ne oluyor demeyin. Ara ara sensör gidip geliyor. Daha sonrası burası tekrar yeşile dönüyor. Yeşile dönünceye kadar bekleyeceğiz. Daha sonrası keyifle bir temizlik yapacağız. Emin olun, e, yani başladınız mı kendinizi durduramayacaksınız ve daha önce neden almamışım diyeceksiniz. Bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürdüğü söyleniyor ki artık ben buna eminim çünkü yani banyoyu ben temizledikten sonra hijyen olması adı altına tekrar geçtim ve çıkanlara inanamadım. Gerçekten de temizlik yapmıyormuşuz dedirtiyor bu cihaz size. Güzel günlerde kullanın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.